Hayır. <laughs> Ne yaptığını sorabilir miyim? Seksek oynayacaksan inelim aşağıya. Aşağıda seksek oynayalım dışarıda. Burada ne yaptığını sorabilir miyim? Ha? Ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
İyi de ne oynuyorsun işte? Seksek mi?
Evet.
Seksek oynamak için sence burası uygun mu? Yerde yer mi kalmadı? Bak her taraf boş işte. Burada oynasana. Ha? Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyoruz biz şimdi?
Biz bir bakın nerede o maymun?
Oho, maymunu nereye koydun? Evet ya, sen bu maymunla hiç oynamıyordun Elif, değil mi? Ne kadar güzel, bunun gözleri kocaman kocaman ya, şuna bak. Çok gerçekçi bir maymun biliyor musun? Hatta rengi biraz daha koyu olsaymış gerçek gibi aynı. Çok güzel.
Bak kim arkanda?
Kim var? Oo, tavşan da orada. Bak sen tavşanla da oynamıyordun. Senin bugün oynamadığın oyuncakları alma günün mü? Çok güzel. İyi, iyi almışsın, yapmışsın. Bunlarla mı gezmek istiyorsun?
Evet.
Hadi gidelim mi dışarıya?
Evet.
Hadi çık. Heh. Hop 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 hop. Nereye? Hop. İnebilecek mi o senin araba oradan? Bence inemez oradan. <laughs> Nasıl ineceksin?
Sen tut, sen tut orada, ben burada.
Ben ben tutayım öyle mi indireyim? Dur hadi bakalım. Gel. Yavaş. Ben ha, böyle mi tutayım ben?
Hadi tut.
Tamam. Hadi gel. Ama da ağırmış be. Ne olacak kızım bunu aslında sen kucağında indirirsin. Çok hafif bir şeymiş bu. Heh. Çok önemli bir iş yapıyoruz Elif. <laughs> Hadi gel. Oh, dur dur dur.
Ben bu ayakkabıları giyeceğim.
Onlar ayakkabı değil ki kızım, onlar terlik. Normal bir tane ayakkabı giysene.
Ama ben istiyorum.
Ya hadi giy, ne istiyorsan onu giy, tamam.
Ben o da çıkacağım.
Çıkarma babacığım ya. Ha, durmaz mı ayağında? Tamam çıkar çıkar, dışarısı çok sıcak. Bununla mı gezeceksin?
Evet. Bak.
Hı. Çok güzel, aman Allah'ım. Çok güzel. <laughs> Şunun sesi var ya, tak tuk tak tuk tak tuk. Gel. Gel getirdim.
Beni bebek istedi aquapark gitmek.
Aquapark'a mı?
Evet.
Nerede bulacağız aquapark'ı ona?
Orada.
Orada aquapark mı var?
Evet.
Ya hadi gidelim bakalım.
Orada tavşan.
Hı?
Orada tavşan.
Önce tavşan mı binecek? Bindir.
Bu maymun.
Tamam.
Tavşanı tut.
Otursun tavşan, otur. Ha. Maymun, maymunu da tuttur, oturt onu da.
Bu maymun.
Hop. Hadi şimdi gezdir bakayım onları öyle. Hop, yavaş yavaş. <laughs> Düşür, düşürürsün.
Nada bu?
Aa, ip mi bağlayalım ona?
Evet.
Dur ben getireyim geleyim ip. Sen öyle dolaş biraz. Getiriyorum ben şimdi ip. Dur dur dur. Dur ay düşersin babacığım, düşersin öyle. Tut bakayım bu ne kadar uzunmuş, yeter mi bize acaba? Dur bakayım, aç bakayım şunu. Yetmezse var gerçi de biraz daha. Dur. Ya onu da sen kendin yapma. Getir beraber yapalım işte. Tamam. Tut bakayım.
Ah.
Heh. Çek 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 çek. Oo yeter herhalde ya bu bize, değil mi? Hadi.
Ben adım, ben adım
E sen mi at olacaksın? Alina merhaba. Hadi çek bakalım. De tık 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 tık. <laughs> Çok iyi Elif. Alina'yı da bindirelim istersen. Alina binecek mi? Elif'in kamyonuna bindireyim seni. Gezin şöyle biraz.
Bak bak.
Alina seninle oynamak istiyor. Canı sıkılıyor Alina'nın. Nasıl, ağır mı?
Ay. Ay sen istedin o zaman.
<laughs> Evet istiyor oynamak. Tavşanla maymun yorgun galiba. Bunlar yatmışlar ya içine.
Evet.
<laughs> Oğlum kalksanıza böyle be. Oturun, Elif sizi gezdiriyor işte. Hadi gel gezdirelim şöyle Elif.
Büyük ya ya. Oh.
Ne oldu? Adam kırıldı. Bir yerin acımadı değil mi? Acıdı mı?
Hayır.
Niye öyle oldu? <laughs> Elif bakar mısın? Gitti senin prenses terliği var ama değil mi? Bir tane daha bundan evde.
Evet.
Hadi git değiştir, başka bir terlik giy gel ayağına. Veya bir ayakkabı giy gel. Elif güzelce bas, basarak git kızım gel.
Hayır, ben istiyorum.
Sen oyun oynuyorsun sen. Hadi seni bekliyorum ama ben. Babacığım normal bir terlik giysene, illa onları mı giymen lazım?
Evet.
Bak ama onlar da kırılır, ben sana söyleyeyim o zaman.
Tamam.
İyi hadi tamam. Alina merhaba. Anam, tavşanla maymun gitmiş midir acaba gezmeye?
Evet.
Biz olmadan kamyonu sürüp almışlar gitmişler galiba.
Hayır.
Aa buradalar mı?
Evet.
Aa buradalarmış. De tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <laughs> At arabası oldu Elif.
Evet.
Oo, ne kadar çok rüzgar var bugün.
Evet.
Hadi bakayım.
Bak burada kahve.
Portakal var. O portakal değil.
Bu limon.
<laughs> Elif ne limon ne portakal o.
Bak.
Kaç defa söyledim onu sana.
Bak limon.
Yok. Değil kızım, limon olur mu? Bu değişik bir şey bu.
Bak sarı.
Bir arkadaş yazmıştı adını ama unuttum ben Elif. Hadi hadi çek bakayım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey teklif edeyim mi? Sen kendin otur, ben seni çekeyim. Otur bakayım. Al onları da kucağına.
Baba.
Evet evet öyle oturabilirsin. Heh. Biraz daha gel öne. Heh. Tamam. <laughs> Çok iyi.
Hayır, çok hızlı değil.
He?
Çok hızlı değil.
Korkuyor musun? Alina'yı da alalım mı yanına?
Evet. Ah?
Alina'yı da alalım mı?
Hayır.
Neden?
Yarın yok çünkü.
Hadi. Cuk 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 cuk.
Çok hızlı değil.
<laughs> Tamam, yavaş yavaş çekiyorum. Çok iyi ya. <laughs> Nasıl, zevkli mi?
Evet.
Senin arabadan daha mı zevkli yoksa?
Başka daha zeki.
Dur, kaza yapacağız. Nereye gidiyorsun? <laughs> Alo, bu tarafa gel. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Nasıl geçeceğiz buradan?
Veriyorum, dur.
Dur. Hadi in. Geri dönelim.
Ben kendi döneceğim.
Sen kendin mi döneceksin?
Evet.
Al. Geri gitmesin ama geri giderse düşer.
Nerede?
Tamam işte, tamam doğru.
Öyle.
Çek öyle, evet. Yarış yapalım mı seninle?
Hayır.
Sen onun şey, kamyonla, ben kamyonsuz.
Tamam.
Eve kadar.
Sen, sen şidaho.
<laughs> Gel buraya.
Sen şidaho.
Tamam hadi, tamam hadi yavaş yavaş.
Sen şidaho.
Tamam.
Sen şurada kırmızı, sarı, yeşil.
Aa, ben svetofor. Ben trafik ışığı mı olacağım? Aa, o ben o oyunu sevmiyorum ya. Sen hep beni dinlemiyorsun. Gidiyorsun. Hadi tamam gel o zaman. Yeşil yanıyor bak. Bak ışık yeşil yanıyor. Yeşil. Dur, kırmızı yandı. Kırmızı yandı dur. <laughs> Alo, sana söylüyorum. Kırmızı yandı dur. <laughs> Ya sen hiç laf dinlemiyorsun işte. Hep aynı şeyi yapıyorsun. O zaman ben senin maymunlarına el koyarım. Anladın mı?
Hayır.
Sen hiç beni dinlemiyorsun. Senden korkmuyor.
Korkuyor.
Hayır, seninle oynamak istiyor. Ama ben, beni şey yapmıyor. Benden kaçıyor hep.
Şimdi ben şurada.
Ay, yakaladım Alina. Ha?
Ben şimdi şurada.
Sen mi trafik ışığı olacaksın?
Evet.
Ben mi çekeyim kamyonları?
Evet, sen at. Ben şurada.
Tamam. Hadi geliyorum.
Kırmızı.
Durdum. Tamam, bekliyoruz.
Yeşil. Kırmızı.
Hop. <laughs> E tamam, bekliyoruz böyle. O artık yanması lazım yeşilin.
Yeşil.
Ben vazgeçtim, geri dönüyorum.
Yeşil.
<laughs> Olsun, ben vazgeçtim, geri dönüyorum. <laughs> İlla bu tarafa mı gideceğim?
Kırmızı.
Kırmızı mı yandı? O zaman ben gene geri dönüyorum. <laughs> O zaman geri dönüyorum.
Kırmızı.
<laughs>
Yeşil.
Tamam. Vazgeçtim, geri dönüyorum. <laughs>
Kırmızı.
Tamam, vazgeçtim o zaman. Gitmiyorum. Sen kırmızı dediğin zaman ben geri döneceğim. Yani bu oyunda senin beni durdurman imkansız.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı mı yeşil mi?
Kırmızı.
O zaman ben geri dönerim. Hadi bin, hadi bin seni götüreyim.
Yeşil. Hayır.
He?
Şimdi sen, şimdi sen trafik.
Trafik ışığı mı?
Evet.
Sen niye bu oyunu bu kadar çok sevdin anlamıyorum <laughs> trafik ışığını. Sen at mı oldun? Al ben ata biraz yem vereyim en iyisi. Şu da, e, dallardan koparayım da vereyim. <laughs> Çok fazla eli, elimi bile yiyeceksin be yavaş.
Ah.
<laughs> He?
Ah, ah, ah.
Elimi bile yiyeceksin yavaş. Dur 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 dur.
Evet, evet, evet. Yavaş olacak.
Ee, sen çok yavaş gidiyorsun çünkü terliklerin çok kötü. E sana ben torpil yapayım. Nasıl biliyor musun? Sen o köşeden başla, ben buradan başlayayım.
Olmayacak.
<laughs> O zaman ben kazanacağım sürprizi.
Hayır.
O zaman hadi yarışalım, o köşeye git.
Olmayacak.
Olur. Daha daha ileriye git, tamam. Ya da ben şöyle yapayım. Ben ona kadar sayayım, ondan sonra başlayayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ondan sonra tam e, bizim evin önündeki portakal ağacına kadar, tamam mı? Hadi. Bir. Ben, sen başla, ben sayıyorum şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Vallahi ben ama onu çok uzun söylemişim ya aslında. on dememem lazımmış. beş demem lazımmış. Kazandın ama yine de tebrik ediyorum. Arkadaşlar bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Sevdin mi kamyonla oynamayı?
Evet.
Ha?
Ben al.
Kamyon müzikli olsaydı daha güzel olacaktı.
Evet.
Müzikli diye aldık ama müziksiz çıktı değil mi?
Bir, bir, biz, biz gittik bir tane market, o da vardı muz boya.
Müziklisi vardı, evet.
Evet burada.
E, biz bunun ilanında da aynı müzikli olduğunu görünce bunu aldık. Bak yakaladım <laughs> Alina'yı.
Bir daha.
Yakaladım Alina'yı.
Bir daha işte.
Getir kamyona bindirelim Alina'yı.
<laughs>
<laughs> Hadi Alina atla bakalım kamyona. <laughs> Atla.
Kaçma.
Ana kaçma. Kaça kaça. Bırak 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 gitsin gitsin, korkuyor. Korkmuyor da şimdi kamyonu tanımıyor ya. Ne yapıyorlar bana bu salaklar diyordur. <laughs> Oğlum seninle oyun oynamak istiyoruz işte. Sen niye kaçıyorsun he? O da aslında oyun oynamak istiyor da. Böyle kaçarak oyun oynamak istiyor. Dün gece çok oynadılar şeyle. E, Paticik'le. Paticik bunun canını okuyor var ya. <laughs> Kaçtı gene. Gel gel. Hadi gel arkadaşlar bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.